Hi and welcome to the first class of the American Accent Workshop.
Hi, and welcome to the first class of the American Accent Workshop.
Yine e, aynı kitaptan devam ediyoruz. E, okuyalım. One of the midshipmen follow the mate. Şimdi bak burada iki tane, daha doğrusu birkaç şey var da hemen başlayayım ben buradan. Şimdi follow, follow izlemek demek. The mate. Mate arkadaş demek normalde. Tamam mı? Mate, buddy derler ya, Amerikalılar buddy der, İngilizler mate der genellikle arkadaşa. Ee, burada mate ikinci kaptan demek. Neden? Çünkü gemi e, olayımız gemide geçiyor. Denizde geçtiği için izledi diyor. Şimdi ben burada bağlamı bilmezsem, tamam mı? O bir yere gitti, arkasından izledi gibi e, anlayabilirim bunu. Hani bir yere gitti, arkasından takip etti gibi. Ama öyle değil. Midshipman. Bu midshipmanlerden biri, midshipman'i de anlatacağım şimdi. Biri mate'i izledi. Yani önce mate konuştu. Bir önceki paragrafta mate ikinci kaptan konuştu. Sonra o sustu. Midshipman yani deniz asteğmeni diyebiliriz buna. Ya da işte e, mevkisi çok yüksekte olmayan ama düşük de olmayan. Midshipman yani e, benim tahminim mesela şöyle bir şey var, tamam mı? Afore the mast diye bir şey var. Bu mast e, direk, grandi direği demek. Yani büyük direk olsa gerek gemide. Bunun e, önünde olanlar. Yani ne demek istiyor bu? E, gemiyi şöyle düşünürsek mesela geminin, tabi tam onu bilemiyorum ama mesela şöyle düşünelim. Büyük kamarayı düşünelim. Kamarada kim olur? Kaptan olur. İşte ikinci kaptan olur falan. Geminin ortasında hani geminin arkasında ya da ortasında hani mevkiye göre daha düşük olan insanlar. Çünkü bu demin söylediğim şey e, afore the mast olanlar, tamam mı? Bak bunun anlamına bir bakalım mesela bak. Tamam mı? Şunu şuradan bir kopyalayamadım. Mesela buraya gidelim. Ha bak ben bir şey bak afore the mast yazalım. Yazamadık. Şimdi yazalım.
Orada yok, burada var bak. Aboard the mess, tamam mı bak. Ne demekmiş? Among the common sailors diyor. Yani sıradan denizciler arasında demek bu. Burada da diyor ki bak, a phrase used to distinguish the ship's crew from the officers diyor. Yani gemi mürettebatını subaylardan ayırmakta kullanılan bir ifade diyor. Demek ki bunlar subaylardan biraz daha düşük olan kimseler. Yani gemide bulundukları yere göre, mevkilerine göre gemide bulundukları yer, yeri anlıyoruz biz bundan. Ee, diğer deniz asteğmenlerinden biri ikinci kaptanı kaptandan sonra söz aldı. Söz aldı, tamam mı? Ne demiş? Ve demiş ki aslında burada tırnak işareti olması lazım ama yok. Çünkü e, eski İngilizce'de bazen böyle şeyler yapılıyor. Hani e, belki de ne derler, transcription, yani eski kitaptan yeniye geçirilirken belki unutuldu. Belki hani Daniel Defeo hiç kullanmadı. Onu tam bilemiyoruz tabii yani. Ve we were all promised that another ship should be gotten diyor. Diyor ki bize, we were all, hepimize, tamam mı? Promised, söz verildi diyor. Bak, I promised olsa ben söz verdim olurdu. Burada pasif yapıda. Hepimize söz verildi diyor. Ne sözü verilmiş? Bak bu that'ten sonra bu bağlaçtır ya. Söyle, another ship should be gotten diyor. Şimdi bak burada gıcık bir yere geliyoruz bak. Niye? Birazdan söyleyeceğim. Got, get, got, gotten. Either purchased or taken diyor. Başka bir geminin alınacağı bize söz verildi hepimize diyor. Alt mevkide olanlar, orta mevki ve alt mevkide olanlar isyana hazırlık yapıyorlar hikayemizde. Dolayısıyla kendilerine verilen sözlerin ve tutulmayan sözlerden bahsediyorlar. Neymiş bu sözler? Either purchased or taken diyor. Bak burada sinir bir yere geldik. Niye? Şimdi take almak demek. Purchase ilk bilinen anlam ne? Satın almak. Başka bir anlamı daha var bunun. Purchase ganimet. Dolayısıyla ya ganimet yoluyla ya da taken ele geçirme yoluyla. Şimdi bu ikisi de aslında aynı anlama geliyor. Fakat satın burada satın alınma dersem ben, tamam mı? Yani satın alınma ya da bunu o zaman ele geçirme diye kullanmak durumundayım, değil mi? Ama şimdi bak purchase kelimesine bakalım. Alım, satın almak falan filan. Bu en çok bilinen anlam bu. Bazen mesela burada başka bir sözlüğe bakalım. Burada da satın alma falan fişmeken. Bak ele geçirmek diyor, tamam mı? Biraz daha aşağı inelim. Başka bir şey diyor mu? Şimdi şuradan bak. İşin püf noktası olan bir yere geliyorum. Bir kelimeden emin olamıyorsan Ne yap biliyor musun? Onun etimolojisine bak. Şimdi bak, etimoloji diye yazalım. Çünkü ben bunu hep yaparım. Çok yararlıdır bu. Şu site iyidir. Belki başkaları da vardır. Ben genelde bunu kullanıyorum. Şimdi bak. Purchase diyor. Tamam mı? Hem verb, V'nin verb'ü gördüğümüz gibi, hem de noun, isim. C bu bu C circa. Yaklaşık olarak demek yani. Şöyle yazılıyor. Onu da buraya yazayım. Biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için. Diyor ki yani bin üç yüzler civarında, bak etimolojisini anlatıyor kelimenin. O kelime nasıl değişmiş zamanla. Bu çok önemli çeviri yaparken. Hani keşke herkes Latince ve Yunanca bilse, o zaman çok iyi olur çeviriler. Onu bilip de İngilizce çeviri yapan bence e, bir de tabii önem veriyorsa yaptığı şey çok mükemmele yakın çeviri yapabilir. Acquire, obtain, elde, elde etmek demek bunların hepsi. Get almak, receive de almak, procure, provide, also common bring about. Buraları geçtik bak. Burada diyor ki from Anglo-French purchaser, go after, peşinden gitmek gibi düşünelim. Chase avlanmak demek ya. Neredeydi o? Ha, mesela bak şurada isim haline bakalım. Bu da bin üç yüz civarlarında diyor. Ee, bak burada diyor ki bak booty diyor. Ganimet, spoil, yağma, ya yağma veya soygunla elde edilen şey diyor bak. Gördün mü? Demek ki bir kelimenin başka anlamları da olabiliyormuş diyerek tekrar buraya dönüyoruz şimdi. Dedi ki şimdi ben burada bu purchase'ı e, satın almak olarak da kullanabilirim. Neden? Çünkü taken ele geçirmek olarak demem lazım. Ya da diyeceğim ki ha, şimdi bak şu şu e, normalde gereklilik değil mi? I should go, gitmem gerekir. Şimdi burada pasif yapı gördüğün gibi another ship should be gotten, alınması gerekir diyor. Bazen bu should eski İngilizce'de bu bin yedi yüzlerde özellikle hani ben Daniel Defeo çok çevirdiğim için biliyorum. Could gibi bile kullanılabiliyor. Onun da örneğini vereceğim geldiği zaman. Ve devam ediyor. And that the first ship we took. Aldığımız ilk gemi diyor. Should be manned. Bak burada yine man isim e, isim demiş ben. Man insan demek ya. Man bir de fiil anlamına geliyor. Donatmak demek. Gemiyi adamla donatmak. Bak bakalım. Satrançta taş anlamına geliyormuş. Piece de o anlama gelir. Efendim şimdi bak şuraya gelelim. Bak burada fi isimleri vermiş. Bu daha biraz daha iyi bir sözlük bence şey. Tureng. Mesela bak gemi diyelim hemen. Şöyle yazalım bulmak için. Gemi. Savaş gemisi anlamına geliyor. Bak tam ben derken o çıktı. Bak Man of War savaş gemisi. Yine bakalım. Gemici. Tamam mı?
Fiil hallerini bu fazla kullanmamış. Neyse, biz anlayacağımızı anladık zaten. Hepimize söz verildi. That the first ship we took, aldığımız ilk geminin should be manned, adamlarla donatılması gerekiyordu. And victual diyor. Bak buna bakalım hemen. Tedarik etmek demek ama donatmak, tedarik etmek, erzakla donatmak anlamında olsa gerekir. Erzak, yiyecek bulmak. Telaffuzunu dinleyelim.
Victual. Victual. Victual.
Bak ben victual dedim. Victual diyor bak. Alak alakası bile yok dediğimle gördüğünüz gibi.
Victual.
Mutlaka bu oluyor. Onun için her zaman diyorum ki telaffuzu ana dili bir İngilizce olan birinden dinleyin. Ya da bilmiyorsanız demin, benim yaptığım gibi şeye bakarak hani sesli sözlüklerden faydalanalım. Diyor ki nereden bu erzak sağlanacakmış? Bu gemiden diyor. Yani bu gemi dediği bak o aldığı gemi değil, bulundukları gemi. Nereden anladık? Çünkü diyor ki bak where bu, bu where buradaki gemiyi niteliyor. We were double manned diyor. Yani haddinden fazla iki kat insanla doldurduğumuz bu gemiden alınacaktı diyor. Yani yeni bir gemi bulunacaktı. Bize verilen sözde diyor yeni, yeni bir gemi ele geçirecektik, satın alacaktık ya da zapt edecektik. Ve bu şimdi bulunduğumuz gemiden diyor yiyecek ikmali yapılacaktı diyor. Ve diyor bak o gemiyi description yani tariflemeye devam ediyor. Where we were double manned, iki kat insanla doldurduğumuz ve crowded together enough to bring an infection diyor bak. Yeteri kadar kalabalık olduğumuz, neye yeteri kadar? Enough to bring an infection among us diyor. Aramızda bir enfeksiyon, bulaşıcı hastalık getirmeye yetecek kadar izdiham yarattığımız yani. Şimdi bak buradaki bak burayı açıklıyoruz ya. Bunu ben tutup hani buraya kaydırmak yerine yeni bir cümle kurabilirim burada yani. Ha, burada tabii devam ediyormuş şey. Ee, enough to bring in such hot climates as we are, as we are going into. Gidiyor olduğumuz, tamam mı bak gidiyor olduğumuz böyle sıcak iklimlerde, in such hot climates diyor. Sıcak iklimlerde bize hastalık getirecek kadar kalabalık olduğumuz bu gemide yani. And if we were in South Seas ve diyor if we were diyor bak. Yani burada diyor ki ama diyor ve ama diye de çevirebiliriz. Güney denizlerinde olsaydık, tamam mı? We should easily buy a ship diyor. Bak burada ha burada işte could gibi kullanılıyor bu.
Çünkü normal biz bunu should gibi çevirirsek bak şöyle bir saçmalık olur. Güney Denizi olsaydık e, gemi almamız gerekir. Tamam mı? Kolaylıkla bir gemi satın almamız gerekir ya, ya da ele geçirmemiz gerekir. Ship for our purpose diyor. Amacımıza uygun bir gemiyi. Yani diyor ki bunun yerine biz Güney denizlerinde olsaydık e, rahatlıkla ya da kolaylıkla bir gemi satın alabilir veya ele geçirebilir. Amacımıza uygun olarak, olarak diyor. Ha bir de where we would diyor. Nerede, yani gittiğimiz her yerde demek istiyor. Fakat diyor, in all this part of the world there is no such a thing as a ship fit for an Englishman to set in his foot. Bir İngiliz'in ayak basması için uygun böyle bir gemi dünyanın bu tarafında yok diyor. Yani Güney denizlerinde var ama bu tarafta yok diyor. Burada benim demin e, asıl yani önem verdiğim taraf purchase kelimesiydi aslında. Oralardan buralara geldik. Çevirinin e, geri kalanını tamamen hani düzgün bir Türkçe yapıp bitireceğiz.